Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün Ocak ayında okuduğum kitaplarla ilgili konuşmak istiyorum. Aslında bu videoyu yaklaşık bir on gün kadar önce çekmem gerekiyordu. Ama araya rahatsızlıklarımız girdiği için Covid'den dolayı ancak bugün çekebiliyorum videoyu. Aslında birkaç gün önce de çekebilirdim. Kendimi iyi hissediyordum ama sesimin düzelmesini bekledim ve bu kadar düzeldi. Eğer biraz daha beklersem zaten Şubat'ın sonuna gelecektik. O yüzden daha fazla beklemek istemedim. Eğer izlediyseniz iki bin yirmi iki yılında okuyacağım kitaplarla ilgili videoda da dokuz kitap okumayı planlamıştım. Ancak dediğim gibi rahatsızlığımdan dolayı sekiz kitapla bitirebildim. Okuduğum ilk kitap bu ay, Ocak ayında okuduğum ilk kitap Marcel Proust'un Okuma Üzerine isimli kitabı. Şöyle göstereyim. Kitap zaten oldukça akıcı bir dile sahip. yetmiş sayfa ve bir oturuşta bitirebileceğiniz bir kitap. İnanın hiç sıkılmadım. Hiç sıkılmadım bu kitabı okurken. Kitabın ilk yarısında kendi çocukluk yıllarından bahsettiğini görüyoruz. Çocukluk yıllarında okumak için yarattığı fırsatlardan, okumak için yaptığı fedakarlıklardan ve onu o süreçte okumasına engel olacak şeylerin rahatsızlığından bahsediyor. Yemek saatinin yaklaşması bile okumaya ara vermek zorunda kalacağı için onu rahatsız ediyor. Bu birçoğumuzun başına gelmiştir. Eğer çok sevdiğimiz bir kitabı okuyorsak, o kitabın içine girmişsek, o kitabın okunmasına ara ver-, verecek her şeyden uzaklaşmak isteriz, huzursuzluk yaşarız. Bu birçoğumuzun başına gelmiştir ve yazar da bundan bahsetmiş, bunu yaşadığından bahsetmiş. Ve devamında da okumayı bir eylem olarak inceliyor. E, kitapla birey arasındaki ilişkiden bahsediyor. Kitabın gerçek dost olduğunu ve kitaptan hiçbir zarar gelmeyeceğini kendi cümleleriyle söylüyor. Çünkü kitap, e, bir insandan ziyade kitap size hiçbir zaman darılmaz, küsmez, onu beğenmediğiniz, onu okumak istemediğiniz için size tavır takınmaz. Siz kitabın kapağını açarsınız, kitaplasınızdır. Kapattığınız zaman kitap orada biter. Yani siz başla deyince başlar, siz bit deyince biter. Ve bu gerçek dostluktur diyor. Ve okumanın gerçek bir dostluk biçimi olduğunu savunuyor. Ben buna katılıyorum. Kitabın ikinci kısmında farklı kişilerden alıntılar yaparak da bu düşüncelerini sağlamlaştırıyor. John Ruskin, Descartes ya da daha farklı isimler de var. Altını çizdiğim alıntılar da zaten yapmıştım kitabı okurken. Ben bu kitabı gerçekten okumanızı öneririm. Ayrıca bu kitap daha sonra okuduğum Susam ve Zambaklar kitabının Fransızca çevirisinin ön sözüymüş. Ardından da bunu okudum zaten. Şöyle Susam ve Zambaklar, John Ruskin. Bununla ilgili detaylı bir video zaten yapmıştım. Sadece bunun üzerine konuştuğum bir video. Onu bırakırım. Eğer izlemek isterseniz izlersiniz. Kısaca tekrar bahsedeyim bundan. Burada da iki farklı konferansın konuşmalarını görüyoruz. İlki Susam, ikincisi Zambaklar. Susam kitap anlamında kullanılmış, Zambaklar da kadınlara verilmiş bir isim yazar tarafından.
Ve kitapta genel olarak şunlardan bahsediliyor. Biz okuyoruz ama neyi nasıl okuyoruz? Yani okuduklarımız gerçekten nitelikli eserler mi? Bu eserlerden okuduklarımızı gerçek anlamlarıyla anlayabiliyoruz. Biz kendimizi yazar yerine koyarak mı düşünüyoruz? Yoksa kendi benliğimizi saf dışı bırakarak yazar gibi düşünmeye mi çalışıyoruz? Eğer biz gerçek bir okuma yapmak istiyorsak kendimizi yazarın yerine koymamalıyız. Kendi benliğimizi saf dışı bırakarak yazarın neyi demeye, yani hangi kelimeyle ne demeye çalıştığını anlamalıyız. İkinci kısım zambaklarda ise kadının eğitimdeki ve toplumdaki rolünden ve öneminden bahsediyor. İyi eğitilmiş bir kadının, kendini iyi yetiştirmiş bir kadının topluma olan görevlerini daha faydalı olarak yerine getirebileceğini söylüyor. Buradaki iyi eğitimden kastı da zaten nitelikli eserler okumuş olması. Çünkü diyor ki bir kadın iyi yetiştirilemezse o toplumda sorunlar olması kaçınılmazdır. Ben bu kitaptaki birçok görüşe katılıyorum ve çok beğendim. Gerçekten okumanızı öneririm. Daha önce de söylediğim gibi eğer okumak istiyorsanız öncesinde bunu okumanız da faydalı olacaktır. Bu ikisinden sonra da bir bilim kurgu kitabı okudum. Modern Klasikler dizisinden Doktor Moreau'nun Adası. Bu kitabın filmi de varmış aslında. Hatta bu kitaptan esinlenerek çekilen birden fazla film varmış. Ama ben filmlerin görüntü kalitesini beğenmediğim için izlemeyi tercih etmedim. Kitapta da yine e, tıp ve bilim dünyasında eleştiriler görüyoruz. Eğer bilim onu yanlış olarak kullanacak kişilerin eline geçerse nelerle karşılaşabileceğimizden bahsediyor aslında. Bu anlamda güzel bir eleştiride bulunulmuş. Kitap bir deniz kazası sonucu kahramanımızın o adadakiler tarafından kurtarılmasıyla başlıyor. Ve bu adada zaman geçirdikçe karşılaştığı canlıların farklılıklarından rahatsız olmaya, korkmaya başlıyor. Sürekli arkasına bakar hale geliyor. Duyduğu sesler, gördüğü varlıklar onda bir ürkü, onda bir ürperti yaratıyor. Ve Doktor Moreau ile karşılaşıyor bu adada. E, Doktor Moreau'nun çılgın bir deneyi olduğunu keşfediyor zaten. Devamında da olaylar birbirini takip ediyor. Daha fazla detay vermeme gerek yok. Ben kitabı beğendim. Hatta bazı yerler, hatta bazı yerlerinde gerçekten eğlendim, güldüm. Çünkü çok zeki bir karakter var içerisinde. Umarım siz de beğenirsiniz. Dediğim gibi ben filmlerini izlemeyi tercih etmedim. Belki daha sonra farklı bir film uyarlaması olursa onu izleyebilirim. Sonrasında Hasan Ali Yücel klasiklerinden Romeo ve Juliet'i okumak istemiştim. Bunu bayağıdır okumak istiyordum zaten. Epeydir de bekliyordu kitaplığımda. Bunu okudum. Zaten çok bir şey söylemeye gerek yok. Bildiğiniz bir trajedi. Çoğumuzun bildiği bir hikaye. Ben sadece bunu bir kitap olarak da okumak istemiştim. E, tabii ki hüzünlendim. Eğer sonuyla ilgili bilginiz yoksa zaten daha fazla detay vermeme gerek yok diye düşünüyorum. Evet. Sevme Sanatı.
Erich Fromm, Sevme Sanatı. Şöyle göstereceğim. Bu kitabı herkes okumalı. Yani ben bunu her kitap için söylemiyorum ama bence bu kitabı gerçekten herkes okumalı. E, bu kitapla ilgili ben ayrı bir video yap-, yapmayı düşündüğüm için çok detaylı bilgi vermeyeceğim. Orada daha fazla üzerine konuşmak istiyorum ama kısaca şöyle söyleyeyim. E, günümüzde de ne yazık ki hayatımızda bulunan insanlar, çevremizde gördüğümüz ilişkiler daha sahte, daha yüzeysel, sevgi yok, değersizleştirilmiş bir şekilde kimin sevgisi sahte, kimin gerçek ayırt edemiyoruz. Çünkü insanlar sevme eylemini yanlış algılıyor. Yani sevmek sadece benim sevilmem değil. Ben de karşı tarafı, başka birisini, üçüncü bir kişiyi, ikinci bir kişiyi sevebilmeliyim, sevgimi gösterebilmeliyim. Bu sevgi sadece anne baba kardeş sevgisi değil. Yani gerçekten kitabı okuyun ya. Dediğim gibi detaylı konuşacağım için kitapta sevme eylemini bir sanat olarak ele alıyor Erich Fromm. Bu da diyor yaşamak gibi bir sanattır ve bu sanatın diğer sanat dalları nasıl öğrenilip uygulanıyorsa aynen bu şekilde öğrenilip uygulanabilir olduğunu söylüyor. Yani burada biz sevme eyleminin, sevme sanatının öğelerini, unsurlarını, nesnelerini görüyoruz ve bunun uygulanabilirliğini, nasıl uygulanabileceğini görüyoruz. Yani biz bu kitabı aldıktan sonra birileri bizi sevecek ya da biz birilerini daha çok seveceğiz değil. Böyle bir kılavuz sunmuyor bize kitap. Kişisel gelişim kitabı değil zaten. Bu şekilde değerlendirirseniz hiç okumayın bence. Ben dediğim gibi detaylı konuşacağım için daha fazla bir şey söylemek istemiyorum kitap hakkında. Ama kesinlikle, kesinlikle okumalısınız. Okuduğum bir diğer kitap da Jack London'ın Martin Eden isimli kitabı. Bu kitap Jack London'ın yarı otobiyografik romanı. Romanda geçen kişi, karakter, mekanların birçoğu yazarın hayatıyla paralellik gösteriyor. Ki kitabın son kısmında notlar bölümü var. Bayağı da geniş bir notlar bölümü hatta. Şöyle bakacağım hemen. Evet, yani neredeyse kırk elli sayfa gibi bir kısım. Bu notlar kısmında zaten kitabın içindeki e, olaylarla, durumlarla, kişilerle ilgili gerçekler de yazıyor. Yani bunları da okuduğunuz zaman e, aslında Jack London'ın hayatıyla ilgili paralellikleri görmeniz mümkün. Kitabın filmi de yapılmış iki bin on dokuz yılında, onu henüz izlemedim. Önümüzdeki hafta izlemeyi planlıyorum. Merak ediyorum çünkü gerçekten nasıl canlandırılmış. Kitap Martin Eden'ın Ruth isminde bir kıza aşık olmasıyla başlıyor. Bu kız ondan sınıf olarak üstündür, daha eğitimlidir, daha bilgili, kültürlüdür ve Jack London yani <laughs> Martin Eden ona kendini layık seviyeye getirebilmek için çabalamaya başlıyor. Yaşadığı bu aşk onun içindeki cevheri keşfetmesine sebep oluyor aslında. Okuma ve yazma tutkusu gelişiyor, büyüyor. Ee, Yani gerçekten okumanız lazım bu kitabı. İnsanın hayatında bu statüler, işte varlık, yokluk, bu gibi kavramların nelere sebep olabileceği, neleri nasıl etkileyebileceği bence çok güzel bir şekilde anlat-, an-, çok güzel bir şekilde anlatılmış. O sınıf çatışması, o okuma tutkusu, o okuma azmi, yazma çabası, insanın kendine olan inancı ve e, bazı şeylerin bunun önüne geçmesini kabullenememesi, kendinden verdiği fedakarlıklar o kadar güzel anlatılmış ki bence Martin Eden karakteri gerçekten herkesin kendinden bir şey bulabileceği bir karakter. Fikrimde değişiklik olmazsa bu kitapla ilgili farklı bir video hazırlamak istiyorum. Çünkü söylemek istediğim başka şeyler de var. Dediğim gibi bu ikisiyle ilgili farklı bir video yapmak istiyorum. Sonrasında Andre Gide, Tohum Ölmezse kitabı. Bu kitabı zaten başlamıştım. Hatta Martin Eden'la aynı anda başladım ama e, araya hastalık girdiğinde bunun son kısmını bitirmem Şubat ayına sarktı. Çünkü iyileştiğim zaman bitirebildim son kırk elli sayfasını. E, bu Andre Gide'in kendi e, otobiyografisi zaten. E, kendi çocukluk yılları, kendini keşfettiği dönemler, bunda hayatında etkili olan isimler, özellikle kuzenlerinden çok fazla bahsediyor. Annesiyle olan ilişkisinden çok fazla bahsediyor. Babasını küçük yaşlarda kaybettiği için annesinin eğitim sistemiyle, onun annesinin yetiştirme tarzıyla büyüyor ve baskıcı bir yetiştirme tarzına sahip olduğu için de kendi içinde bildiği ama yani kabullenmek istemediği eğilimlerini bastırıyor Andre Gide. Ve daha sonraki yıllarda yazı serüvenine başladıkça, kendi yazılarını yayınlamaya çabaladıkça ve farklı seyahatlerinde tanıştığı isimler dolayısıyla eşcinselliğini, bastırdığı eşcinselliğini kabul ediyor. Bunu kabul etmesinde onu yüreklendiren isim de yine Cezayir, sanırım Cezayir'de karşılaştığı, tanıştığı Oscar Wilde. Onun sayesinde bunu kabul etme cesaretini gösterebiliyor. Ve bununla ilgili yaşadığı bazı şeylerden bahsediyor. Bu kendi cinsel kimliğiyle ilgili ya da yazı serüveninde etkili olanlarla ilgili. E, kendi yaşam öyküsü bir nevi ama bu sadece annesinin öldüğü tarihe kadar, yani hayatının sadece o kadarını kapsıyor. Devamında eğer araştırma yapmak isterseniz, ben merak edip araştırmıştım zaten. E, devamında o çok büyük aşkla bağlandığı kuzeniyle evleniyor. Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülüyor. Alanında, kendi alanı, yani kendine belli, belirli bir tür belirlemeyi tercih etmiyor. Hem roman hem deneme hem eleştiri, yani şiir, özellikle şiire çok meraklı. Şiir, biyografi, birçok alanda yazılar, eserler veriyor ve zaten Fransız edebiyatında da önemli bir yere sahip olmuş.
Ben yazarın diğer kitaplarını okumaya başlamadan önce ilk olarak bunu okumayı tercih ettim. E, ikinci sırada benim için Kalpazanlar kitabı var. Onu da aynı anda almıştım. Zaten bilinen, en, en bilinen kitabıymış Kalpazanlar. Onu okumadan önce bunu okumak istemiştim. Yani tabii ki tercih meselesi. Eğer siz otobiyografi, biyografi okumayı seviyorsanız okuyabilirsiniz. Yazarı merak ediyorsanız. Hani ben en azından karakteri hakkında, yaşam tarzı hakkında bir bilgi sahibi olmuş oldum. Devamında okuyacağım kitaplarında da belki buradaki bilgiler benim için farklı bir bakış açısına sahip olmamı sağlayacaktır. Dediğim gibi eğer merak ediyorsanız bunu da okuyabilirsiniz. Bu tamamen kişisel bir tercih olur. Son olarak da Seneca. Şöyle göstereyim. Seneca'nın bu kitabı iki farklı kitaptan oluşuyor. Yani Mutlu Yaşam Üzerine ilk kısım ve Yaşamın Kısalığı Üzerine ikinci kısım. Bu da yine oldukça kısa bir kitap ama genelde bu felsefi kitaplar <laughs> ne kadar kısaysa ben o kadar korkuyorum. Çünkü gerçekten belli kısımlarını birden fazla kere okumam gerekiyor ki o gerçek anlamı fark edebileyim. Notlar alıyorum. Gerçekten notlar alıyorum. Ben böyle kitapları okurken bayağı bir yerde çizmiştim zaten. Burada da temel olarak ilk kısmında yani yaşamdaki mutluluktan, yani nasıl mutlu olabileceğimizden bahsediyor. Daha doğrusu burada kendisi Stoa felsefesini benimsediği için Stoa felsefesine göre mutlu bir yaşam nasıl olmalı, nelere dayanmalı, bunlardan bahsediyor. Yani doğayla uygun yaşayan bir insan, doğaya uygun yaşayan bir insan, onun verdiklerine göre yaşayan, görevlerini buna, buna göre yerine getiren bir insan zaten mutludur diyor. Kişinin sürü psikolojisiyle çoğunluğu takip etmesini doğru bulmuyor. Yani kalabalık o yönde gidiyor diye orası doğru değildir. Sen kendi araştırmanı kendin yap diyor. Doğru. <laughs> Doğru, haksız mı yani? Gayet mantıklı. Sırf onlar oraya gidiyor diye orası doğru yön değil ki. Aynen bunu söylüyor yani kitapta da. Ben çok sevdim. Onun dışında yine erdemin hazdan üstün olduğunu, acı ve korkularımızdan arınmamız gerektiğini söylüyor. Erdemin, erdemli bir yaşam sürdüğümüz takdirde mutlu, mutlu bir insan olabileceğimizden bahsediyor. İkinci kısımda da yaşamın kısalığı üzerine kısmında aslında ben burayı daha çok sevdim. Hem daha akıcı bir dil, daha anlaşılır kelimeler var. Ee, burada da hani hep şikayet ederiz ya, bunu hepimiz yapıyoruzdur yani. Hayat çok kısa, yetmiyor, nasıl yetecek? Burada bunu eleştiriyor. Yani eğer bir insan hayatını zaten planlı yaşıyorsa, gününü, yarınını düşünerek hareket ediyorsa, yani bugün yapmam gerekenleri yaptım diye için bir rahat bir şekilde, için rahat bir şekilde sen gününü sonlandırabiliyorsan zaten yarın düşünmene gerek yok diyor. Çünkü o gün sana zaten yetmiş. Sen eğer hayatını düzenli bir şekilde devam ettirirsen aslında sana yetecek kadar uzun olduğunu görebilirsin diyor. Yani biz hatta bir dakika bulacağım. <laughs> Neredeydi o cümle?
Hala da hastayım yani. Hı, şu. Kısıtlı bir zamanımız yok. Sadece çoğunu boşa harcıyoruz. Yani bence çok haklı. Yine haklı. Yine arkasındayım burada. Ben, ben kitabı çok sevdim. Hatta defalarca da okuyabilirim yani belli dönemlerde ki bir başucu kitabı olur benim için muhtemelen. Onun dışında ikinci kısımda başka nelerden bahsetmişti? Ha, şunu söylüyor. Yani sen bir günün son günün olacağını bilerek yaşa. Yani sen her şeyi erteleyebilirsin hayatında. Hani şunu yapmıyor muyuz? Hani şu an çalışayım, param olsun, biriktireyim, evimi alayım, arabamı alayım. Hani on sene sonra, yirmi sene sonra, neyse otuz sene sonra e, rahata ererim, huzurlu yaşarım, mutlu yaşarım, kafam rahat olur. Tamam, evet, maddi kaygılarımız dolayısıyla bunları istiyor olabiliriz ama diyor ki senin on sene sonra, yirmi sene sonra yaşayacağının garantisi var mı? Sen neyi erteliyorsun? Yaşamını niye erteliyorsun? Zaten bu yaşam kısa. Yani sana göre kısa geliyorsa madem sen neyi planlıyorsun? Bilmiyorum ben yani ben çok sevdiğim kitabı. Eğer Stoa felsefesiyle ilgileniyorsanız ya da yaşamın mutluluğu üzerine bir okuma yapmak istiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Ben çok sevdim. Şöyle tekrar göstereyim. sekiz kitap. Az da okumamışım ya. Niye? Aa, şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu arada bunlarla ilgili yorumlarımı yazılı olarak da zaten paylaştım ben. Ee, yine web sitesinin linklerini aşağıya bırakırım. Açıklamadan da onlara ulaşabilirsiniz. Şu an için söylemek istediklerim bu kadar. Henüz Şubat'la ilgili bir okuma bitiremedim. Yani bir kitaba başladım ama okumunu daha henüz bitiremedim. Bu ay çok fazla bir kitap okuyamayacağım gibi görünüyor. Zaten ayın ortasına geldik neredeyse. Bu hastalık beni mahvetti okuma anlamında. Ama olsun, telafi ederiz. Okuyacak kitap çok. Bir sürü kitap var evde. Ee, dediğim gibi şu an söylemek istediklerim bu kadar. Ha, eğer sorarsanız, bana sorarsanız bunların içinden en çok hangisini sevdin diye. Yani en çok hangisini sevdin demeyelim de ben kitaplarım arasında öyle bir sıralama yapmayı pek sevmiyorum. Kıyamıyorum onlara. Şu ikisini bence herkes okumalı. Sevme Sanatı ve Martin Eden. Diğerlerini de tabii ki de okumak isteyen okuyabilir. Onlar da gayet güzel kitaplar. Ben okuduğum kit- hiçbir kitabın kötü olduğunu düşünmüyorum buradaki kitaplardan. İlla en çok hangisini öneriyorsun derseniz de ben kesinlikle bu ikisini öneriyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Vakit ayırdıysanız benim için. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.